Bugün Gaziantep'te Kasap Selçuk Usta'dayız. Buranın en önemli özelliklerinden bir tanesi içeride bıçak, tabak ve kaşık yok arkadaşlar. Hadi beraber birlikte görelim.
Hoş geldin abi. Hoş geldin baba.
Hoş geldin abi, hoş geldiniz. Merhaba abi,
Bir 15 kişilik grup geliyor şimdi. Tamam.
Tamam abi, ulaşım abi. Güzel abi can.
Selçuk Usta kolay gelsin.
Oo, hoş geldin Muhammedcan.
Hoş bulduk. Şöyle etleri tezgahta tek tek dizmişsin.
Etin oda sıcaklığında gelmesini sağlıyoruz burada.
Etin oda sıcaklığına gelmesini sağlıyorsun.
Et biraz böyle kendini bırakacak. Suyunu bırakacak. Güzel abi.
Şimdi bu kuzunun kaburga kısmı,
Biz Antep'te taraklık deriz buna.
taraklık,
Taraklık deriz. Pirzola yapılan kısmı.
pirzoladan olan kısmı.
Evet. Yani Antepçesi tarak. Bunun eşkili taraklığı var, güzel kazan yemekleri var.
Hayvanlar peki bu yöreden mi?
Bizim buranın hayvanları bütün Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da yetişen hayvanlar burası Antep ana merkezi.
Evet. Şimdi Selçuk abi, sosyal medyada son zamanlarda görüyoruz. Senin bir usulün var. Her şey elle yeniliyor, kağıtta servis yapıyorsun.
Çatalımız var.
Çatal var mı?
Her zaman vardı. Mehmet senin başının altından çıktı. Bu çatal yok.
Aynen benim başımın altından çıktı. Bir ara yazmıştım çatal, bıçak, tabak yok diye. Ondan sonra videolar sosyal mecralarda patladı gitti. Ama çatalım var değil mi?
Çatalımız tabii ki var Mehmet.
Peki tabak, bardak?
Muhammed. Var abi, burada şeyimiz var. Güzel yerli kağıdımız var abi. Birinci sınıf. Bizim yerimiz küçük. Yani yoksa şeyden değil yani. Yağlı kağıdımız var. Birinci sınıf. Hijyenik. İşte kullanat bardaklarımız var.
Kullan at. Bulaşıkçıya gerek yok.
Bulaşıkçıya nasıl gerek yok abi? Anamız arıyor akşama kadar. Biz burada 9'da ocağı kapatıyoruz. 1,5 saat temizlik sürüyor. Yani böyle çok daha sağlıklı, daha temiz olur diye biz bunu anlık kullan at, kullan at.
Kullan at diyorsun.
Evet.
Bulaşıkçıya gerek yok diyorsun.
Yerimiz küçük. İşte şöyle bir çek abi yerimizi.
Yer bayağı küçük.
Nerede tarak?
Bayağı salaş.
Dışarıda misafirlerimiz var. Ocağımızda şeyimiz var. Yani o şeyimiz yok. O istediğimiz şeyleri yapamıyoruz. Ondan dolayı.
Evet, şimdi Selçuk Usta bir tane külbastıyı gösterelim.
Mesela bir tane külbastı şöyle. Biz 150 gram yapıyoruz.
Evet.
Şu da fiyat tarifimiz burada. 150 gram et, 150 lira. Ayran, çay, su, içecek almıyoruz. Böyle teraziye geliyoruz. Müsaade eder misin canım? Şunu atıyoruz abi. Orada 130 gram var. 160, 170 gram gelir bizim etimizi çekebilirsin.
Bir saniye. 170 gram.
Yani 160, 170. Adı 150. Hani bir 20 gram alınmaz. Mesela örnek vereceğim. Şimdi bu et 170 gram geldi. <clears throat> Bizim terazimiz 10 gram, 10 gram atıyor yani. Hassas bir terazi değil yani. Kuyumcu terazisi değil. Bir şey göstereceğim. Mesela burada biz 150 gram yapacağız diye uğraşırsak ne alabiliriz? Mesela şu kadar bir et alacağız. Tamam mı? Yani bunu esirgemiyoruz kimseden. Şunu tekrar dağıtalım. Şimdi 150 gram geldi.
150 gram maşallah.
Hepsi bu.
Maşallah elinde terazi gibi.
Yok, hepsi bu yani. Biz bunları yediriyoruz. Yani helal hoş olsun.
Yani 20 gram esirgemiyorsun.
Helal hoş olsun. Yani bu düzgün çıksın yeter.
Müşteri düzgün et yesin diye. Fiyat listesi de burada.
Mesela tek etlerde inan hep o böyle şey yaparız. Yani bir tane etle örneğin.
Zaten sende iki çeşit var. Bir külbastı.
Biz taze yapmaya özen gösteriyoruz. Bütün kebapları yaparız.
Taze. Evet.
Mesela yakında çok güzel bizim için havalar soğuyunca simit kebabı yapacağız.
Evet.
Bizim kendi dükkanımıza has acılı kebap yapacağız. Canlı acılı ismi. Anında hazırlayıp yapacağız burada.
İnşallah.
Yani 15-20 gün sonra çeketmeyeceğiz.
Ama şu anda mevcutta bir kıyma var.
Kıymamız var, küşlememiz var, külbastımız var.
Evet.
Kendinden yağlı karalımız var.
Evet.
Kaburga kebabımız var, var oğlu var. Sen canın ne isterse söyle.
O zaman şimdi bize bir kemikten külbastıyı ayırıp ızgarada tuzlayıp mangala atar mısın?
Tabii ki. Şunu kaldırabilir miyiz güzelim?
Başlıyoruz.
Görüyorsun. Bu bizim etimizi tanıtalım. Bak bu en az 250 kilo arpa yemiş bir hayvandır. Önce biz bunu yetiştiren, emeği geçen onlarca insanlara sonsuz teşekkürü bir borç biliriz yani. Onların alın teriyle ortaya gelen şeyler.
Evet.
Biraz biz tedarikte biraz dikkat ediyoruz. Hepsi bu, biraz özen gösteriyoruz. Şuradan abi. Şimdi kaburga dedikleri olay bu mesela size göstereceğim.
Şimdi Muhammedcan,
Sen eti biraz da kemikte dinlendiriyorsun.
et biraz da değil, et kemikte dinlendirilir.
Et kemikte dinlendirilir.
Kemikte dinlendirilir. Bunu düzenli çalışacağız.
Şimdi kemikten ayırdın iyice.
Ayırdım. Mesela şu kısım kebaba gelmez. Alıyoruz.
Oraya aldın.
O. Şimdi bu kebap baba.
Oraya aldın.
Şimdi bu et.
Evet.
Böyle yok budun kıyması, yok süzmesi, yok kuşbaşısı. Ben anlamam baba. Kebap burada. Gel güzel abiciğim. Ben sana kebap yapacağım. Sen de ye. Gel abiciğim. İki tane ince ciğer şişi alabilir miyiz?
Bu biraz daha yağlı kısmı oluyor.
Bu biraz daha yağlı değil. Bu tam gerçek anlamda esas kebap bu. Kebap bu.
Esas kebap bu diyorsun.
Evet, tike kebabı denir buna. Bu sonradan kuşbaşı 90'lı yıllardan sonra çıktı.
Tike kebap.
Tike kebabı, kıyma kebabı. Biz Antepliyiz yani. Bunlar sonradan çıktı babacığım. Ha, kebap bu. Bu tam yani bu işin keyifçisinin işi. Bak biz burada pişireceğiz. Buradaki misafirlerimize birer parça size tatmak üzere ikram edeceğiz.
Evet.
Ben şimdi size gerçek bir kebap yapıyorum. Ya bunun ismine kim ne derse desin.
Gerçek kebap yapıyorum diyorsun.
Bu güzel bir kebap yani kaliteli bir etin, kaliteli bir ürünün, arpa yemiş bir hayvanın size etini tattırmak istiyorum. Her şeyi burada. Şimdi buradaki misafirlerimize birer parça. Bunlar piştiğinde tattıracağız. Bir tane de siz tadın. Normalde biz bu ürünü isteyen olursa hani çeşit.
Sadece tuz.
Ya kebabın en güzel hali. Yoksa ayçiçek yağı kullan, pamuk yağı kullan, efendime söyleyeyim zeytinyağı kullan, ucuz diyene katarsan kat yapışır. Domates salçası at, sarımsaktır. Anneannem, babaannemin kebabıdır yani. Şimdi bu özünde bir ürün pişince özüne döner. Bu dişi koyun eti olsun, erkek koyun eti olsun, toplu et olsun, oğlak eti olsun, geçi eti olsun, düve olsun, dana olsun, cinsine göre de değişir.
Evet.
Ama bir ürün ocağa görünce, Kuzu Usta bir şey rica edebilir miyim? Şöyle bir şu kebabı ocağa atabilir miyim? Müsaade eder misin? Şimdi bu kebap ocağa girdi. Sen bu ocağa ne atarsan o çıkar. Hiçbir usta başka bir şey atıp başka bir şey çıkaramaz yani. Bunu Allah böyle yaratmış. Et kaliteli olacak. Sen de vicdanın yüreğin geniş olacak.
Evet.
Böyle korkmayacaksın. Aslan gibi doğrayacaksın, yapıştıracaksın, vereceksin Allah ne verdiyse. Kılafsız. Esirgemeyeceksin. Gel baba çek. Bak telefona ben reklam yapıyorum.
Şimdi onlar ocağa atıldı.
Öyle yani. Gel baba. Gel baba. Gel baba. Seyret babacığım.
Etin her yerinin dokusu ayrı. Farklılığı ayrı. Burada da güzel bir kebap var baba. Harika bir kebap var babacığım burada. Güzel bir kebap var bak. Birinci sınıf bir kebap bu. Birinci sınıf. Şu et birinci sınıf. Ocağa giren yağlı karalı tam yerine birinci sınıf. Gel güzel abicim. Gel güzel abi. Gel güzel abicim. Gel abicim. Ben bunları size pişireceğim. Pişmişini de
Selçuk abi, bu yağlar zaten etin içinde de kendi yağ var.
göstereceğim. Bak. Tabii gördün mü abi?
Yani bu
Bak şimdi kaliteyi gördün mü güzel abi? Bak.
tablo gibi bir şey.
Ya bu benim marifetim değil. Buna emek veren insanların marifeti. Buna emek veren o çoban abilerimin, kardeşlerimin, yaşı benden büyükse amcalarımın, yaşı benden küçükse kardeşlerimin, eşiyle, çocuğuyla çalışan insanların emekleri bu.
Evet.
Burada bir emek var.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Bu emek benim değil.
Şöyle netleş.
Sadece biz bunu tercih ediyoruz. Bunun iyisini almaya çalışıyoruz. Anlatabildim mi? Ya burada o kadar çok meşakkat var ki lütfen çeker misin burayı?
Evet Selçuk abi.
Bu bizim insanımızın yemeği, alın teri.
O zaman bir tane daha göster.
Evet. Bir tane daha atalım. Bak. Şeye indikçe yağ oranı da bölgeye doğru azalıyor bak. Çıktıkça yan tarafa doğru çoğalıyor güzel abicim. Tamam mı?
O zaman buradan tüm emekçilere, tüm
Yani sonsuz saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Allah onlardan razı olsun diyoruz.
herkese selam olsun.
Allah onların yolunu, bahtını açık etsin.
Evet.
Helal ekmekleri helal hoş olsun. Helal hoş olsun onlara.
Ülkesini en çok seven, en çok çalışandır diyor.
En çok çalışan işine, aşına haram katmayan, hakkını verendir.
Hakkını verenlerden olsun.
Yani şimdi ben apar sapar konuşurum televizyonda da, şimdi sen yayınlarsın bunu. Yani beni konuşturma istersen, ben şimdi var ya söver sayarım yani ortalığı karıştırırım valla.
<laughs> Yok abi yok, sövme sen. Sen çok kibar bir esnafsın.
Yok yani işin içine olmadık şeyleri katanlar açısından yani.
Aynen.
İnsan olmanın özelliği nedir? Hakka, hududa yani riayet etmektir. Yani onun başka bir anlamı ne iş yaparsan yap.
Selçuk abi, herkes kendine yakışanı yapar.
Yani Allah işini gücünü doğru yapan, insanlara faydalı olan insanlardan razı olsun diyorum o zaman.
Amin inşallah. Şimdi etleri doğradık.
Evet. Bir de ızgara yapalım.
Birinci sınıf.
Bu etlerin pişmiş şeklini de çek. İstersen onları da bir insanlara, vatandaşlara tanıt yani. Gel baba. Bunları pişince güzel abi, tamam mı? Hani ben şimdi bunlar daha net çıkar diye ızgaraya atıyorum. Yoksa onların ayrı olayları da var güzel abicim. Tamam. Ha, dört parça oradan.
Zaten etin kalitesi görüntüsünden belli.
Tamam güzel abi. Şimdi bu tuzu da Allah yarattı. Bu tuzu biz icat etmedik. Lezzet Allah'tan.
Evet.
Senin yolun belli olsun ya.
Sadece tuz diyorsun.
Tabii canım. Biri bütün kimyagerleri getir tuz yapsınlar da bu kebabı çıkarsınlar. Sövdürme beni, ben sövmek istemem.
Atomu falan patlattığımız yok güzel abi. Öyle uzaya falan çıktığımız İHA SİHA yaptığımız da yok. Yani Allah'ın izniyle aç baba.
Sadece kebap yapıyorum diyorsun.
He güzel, Rabbimin yarattığı, insanların yemeği geçen ürünlere. Ya böyle altın.
Şimdi Selçuk abi.
Buyur baba.
Ocağa iki şiş et atmıştın. Ocağa iki şiş et atmıştın.
Evet.
Onlar pişmek üzere.
Evet.
Onu bir gösterebilir misin?
Tabii gösteririm. Önce para alıyorum. Ben güzel abi çek. 1400 lirası abi ne yapıyor? 2, 3, 4, 5. Yani para canlısı anlamayın. Ben espri yapayım diye söylüyorum. Ben saymadım. Allah bereket.
Az saymadan attı aşağı.
Vallahi saymadan abi. Geç oradan. Yani kirle yapma ya. Zaten kıyma yiyemiyorum şimdi kaldım ben senden. Çek bu etleri. Gel baba.
Evet.
Gel az önceki anlatmış olduğum et burada baba. Sayın ustamı da çek. Ustamı da çek. Alnını terini bak. Bak görüyor musun abi alın terini?
Ustam, sizin de emeğinize sağlık.
Ha.
Teşekkür ederim abi.
Bak baba yakınlaştır baba. Yaklaştır. Gördün mü eti suyunu? Bak dokuları tanıtmak için yaptık aslında biz bunları. Bunları 58 çeşit kebap yapar. Ya kebabın lafı mı olur güzel abi? Gel abi çek bak.
Evet.
Bak güzel abi. Bak gel. Hepsinin ayrı bir dokusu var. Bak babacan.
Senin o şişler de burada.
Bak babacan. Bak baba kıymanın rengine bak baba. O az daha kalabilir ustacığım. Bak baba çevir bak rengini gördün mü baba? Aldın mı babacığım?
Evet.
Şu harbi kaburga kıyması.
Kaburga kıyması.
Ha.
Şunu misafirlerimize şeyler babacığım.
Aynen. Aynen.
Evet.
Evet.
Şimdi burada siparişlerinizi verdikten sonra salatalar taze taze hazırlanıyor. Sipariş durumuna göre masaya geçiyorsunuz. Siparişinizi veriyorsunuz. Burada hemen salatalar taze taze isteğe göre hazırlanıyor arkadaşlar. Tek çeşit salata var zaten. Başka da bir şey yok.
Güzel abi. Hiç kıyma güzel.
İşi yapana meydan oluyor. Bizden iyisi var söylesin yapsın.
Konuşma. Yok, yok, konuşma. Abi ürünü
Bazı şeylerin güzel olması için.
acıyı da açtım.
Bir Abi bir et gelmişti, bir de ilave.
200 gram. 200 gram da ilavemiz var. 150 gram. Gel abicim, gel abicim.
Muhammed gel.
Alırsan
Muhammed.
Bekle bekle.
Dur baba. Dur baba, şu ortada. Ne çeşit abi? Resmen kaldırımda ekmek parasının peşine düşmüş baba. Ha bu. Bunun adı da bostana salatası. Yalan yerden 58 çeşit hepsine bir isim de ekliler. Esası bostana bunun. 4 tane 20 lira. Ver birer tane çatal. Hadi baba. Allah'ın yarattığı bir. Ver baba eti.
Aziz Ustacığım.
Ver baba eti. Ver ver baba getir. Getir. Bu kebabı yapan ben miyim? Bunu yaradan Allah, Allah. Benden alakası yok. Ben hangilerini? Çek baba yakından. Çek baba, çek. Çek. Çatal matal yok elinizden yiyin abi. Zaten ikram edin. Parası da yok.
Göster.
Şöyle kül bastılar. Şu suyu görüyorsunuz. Afiyet olsun arkadaşlar.
Bir yağlı kağıt yok. Yok. Gel baba. Gel baba. Gel baba.
Benden beklerdim dedi de ondan beklemem.
Gel baba bu keyifçi işi, keyifçi.
Keyifçi işi diyorum.
Acıktık de şöyle alayım.
Her şey kağıtta servis ediliyor.
Abi tuzu çok atmayalım.
Kalitede ucuz, zirvede tek.
Babalar afiyet olsun.
Selçuk et.
Bunu böyle var ya tam işte esas biliyor abiler, beni tanıyorlar. Haytan dostlar.
Akşam saat oturmalıyız.
Ha. Yani bunun öz ayrı bir dünyası var.
Akşam saati oturmam.
Bu bana sen hesap edersin.
Bir tane de ben alayım o zaman.
Allah.
Şöyle.
Yani gerçek kebap. Yani bu kebabı anlatırken Antep'te bu kebabın nasıl çıktığını 1950'lerde, 60'larda, 70'lerde, 80'lerde insanların kebabı nasıl yediklerini anlat lütfen yani. Böyle kıyma kuşbaşı, Antep salçası yok, biber salçası, nane, limon. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir dünya yok. Böyle süzme etmiş. Zaten eti de maymuna çevirdi. Etin ineceğini de koymadılar. Kebapçılık yapacağım diye. Böyle bir şey var mı? Niye bilmiyor abi taklitçi.
Yok.
Eti görmüş öyle olur zannediyor.
Ama gerçekten çok iyiydi.
Evet. Bir tane sen tadına bakabildin mi?
Tamam, baktım.
Afiyet olsun.
Çok güzeldi abi.
Kalkma. Yok, hele gidin onu da başkalarına yedir.
Ya yok gel.